Aylık yayınlanan bir dergi kuruluşu üçüncü yılını bir ödül töreniyle kutladı. Gecede medya, sanat ve iş dünyasının en kalitelileri ödüllerin sahibi oldu.
Medya dünyasında beş ödülümüz var. Sanat dünyasında on ödülümüz var. İş dünyasında on yedi ödülümüz var.
İş, sanat ve medya dünyasının enleri bu gecede seçildi. En kaliteli isimler ödüllerin sahibi oldu.
Çok güzel ve çok heyecanlı bir gece. Yaşam, e, moda, sağlık, estetik, iş dünyası çok e, elit ve dozunda tutmaya çalıştık.
Aylık yayımlanan Quality of Magazine dergisinin üçüncü yılında üçüncü ödül töreni yapıldı. İngilizce ve Türkçe olarak çıkarılan derginin bu yılki kutlaması Boğaz'daydı. Katılım yoğundu.
En quality kadın sanatçı Funda Arar.
Sessiz sinema, aşk ile prova.
En quality erkek sanatçı Ferhat Göçer.
Onur ödülü olarak Filiz Akın, Haldun Dormen, Selami Şahin, Nejat Uygur adına bir ödül vereceğiz. Kendi rahatsız çocukları alacak.
Ödüller tek tek sahiplerini buldu. Geceye ödüller kadar kadınların yaz şıklığı da damgasını vurdu.